Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün bir başka kitap analizimizle birlikteyiz. Kitap analizimizi gerçekleştirmeden önce küçük bir bilgi vermek istiyorum. Lütfen dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Ve arkadaşlar, ben yayıncılık sektöründe yaklaşık olarak 5 yıldır çalışıyorum. Ve daha çok redaksiyon bölümünde çalıştığım için bir soru nasıl incelenir, bir kitap nasıl incelenir, bununla ilgili fikirlerim var arkadaşlar. Kendime göre de kriterlerim var. Bu kriterlere bakarak kitapları inceliyor ve analiz ediyorum ve bu şekilde sizlere sunuyorum. Daha sağlıklı olduğuna inanıyorum aynı zamanda. Ve piyasada arkadaşlar yaklaşık olarak %50 sayıda kitap incelemiş bulunuyorum. Yani piyasanın %50'si incelenmiş durumda. Tabii ki bütün soruları çözemiyoruz ama bize kitap hakkında bilgi verecek yerleri bildiğimiz için oraları çözmemiz bize yetiyor arkadaşlar. Çünkü kazanım nereleri sınırlandırıyor veya nerelerde kazanım dışına çıkılabilir gibi noktaları çok iyi bildiğimiz için kitabında nereleri inceleyeceğimizi çok iyi biliyoruz arkadaşlar. O yüzden kitabın %20, %30 kısmının sorusunu çözdüğümüzde bize genellikle gerekli bilgileri veriyor. Ve biz de öğrencilerimize bunları sunuyoruz. Emin olun %90-95 oranında da tahmini bir oran tabii ki bu. Bu oranda da öğrencilerime doğru kaynağı verdiğimi hissediyorum arkadaşlar. Sizler de kullandıkça zaten bunun farkına varacaksınızdır. Bugünkü kitabımız Netiz Yayıncılığın Boş Yapma serisi. Netiz Yayıncılık arkadaşlar yeni kurulmuş olsa dahi yazarları bu işin içinde yıllardır var. Ve eminim ki sizin de beğeneceğiniz bir kitap olmuştur arkadaşlar. Şimdi kitabın analizine geçerken benim için tabii öncelikli olan kısım nedir? Her kitap her öğrenciye çözdürülmez arkadaşlar. Bu kitapta sadece gelişmiş öğrenciye, üst seviye öğrenciye çözdürülmesi gereken bir kitap. Yani öğrenciye başlangıçta veya orta seviyede bu kitabı lütfen çözdürmeyin arkadaşlar. Daha gelişmiş ve üst seviyeye doğru ilerlemiş öğrencilerin çözmesi gereken bir kitap. Çünkü soruları daha çok yoruma dayalı, soruları daha çok mantık muhakemeye dayalı ve hatta sınırları zorlayan sorular içeren bir kitaptır arkadaşlar. Bu da tabii bu kitabın ayrıcalıklarından bir tanesi. Öğrencinin de sınırlarını zorluyor. Aynı zamanda bazı bölgelerde kazanımın da sınırlarını zorluyor. Oraya da dikkat edeceğiz tabii ki.
Şimdi arkadaşlar bu kitabın en sevdiğim noktalarından bir tanesi, hemen göstereyim size. Başlangıç sayfalarında kavram haritalarının olması. Bunu neden sevdiğimi söyleyeyim. Öğrenciler konuyu öğrendikten sonra bazen unuttuğu bilgiler olabilir. LGS'de işine yarayacağı püf nokta bilgileri unutması açıkçası öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin işine gelmez. Bu kavram haritaları sayesinde konu ile ilgili rahatlıkla özet, görsel imkan hepsi mevcut. Öğrencilerimiz hem görselliği zenginleştirilmiş hem de gerçekten LGS'de işine yarayacak püf noktaları buradan rahatlıkla görebilir arkadaşlar. Hatta bunun yazarlardan talep edip bunun yüksek çözünürlüklü veya yüksek boyuttaki dosyalarını isterseniz çıktısını alıp öğrenciler odalarına, öğretmenler panoya rahatlıkla asabilir. Bu kitabın bir beğendiğim diğer özelliği ise arkadaşlar video çözümünün yapılmış olması. Tabii ki her kitapta video çözümü var ama bunun bir ayrıcalığı var. Bu ayrıcalık da şu arkadaşlar. Sorunun çözümü şu şekilde değil. Genellikle video çözümleri arkadaşlar işte ikinci öncül şu sebepten dolayı doğru, üçüncü öncül şu sebepten dolayı doğru deyip cevabı 2-3 verilip geçilir. Genellikle video çözümleri böyle olur. Ama bu kitabın video çözümlerinde kısaca konunun özeti de geçiliyor ve öğrencinin daha net bir şekilde sorunun cevabına ulaşması ve anlamasını sağlıyor. Bu da bu kitabın başka bir ayrıcalığı arkadaşlar. Dediğim gibi başka bir özelliği de yoruma dayalı, görsel zekaya dayalı veya üst düzey bilgileri, becerileri sorgulayan soruların çok fazla olması. Arkadaşlar sorular genellikle küçük nüanslarla cevaplandırabileceğiniz, böyle ufak tefek ters köşelerle cevaplandırabileceğiniz sorular mevcut ve bu da üst düzey beceriler kazanmış öğrencilerin yapabileceği soru tarzları arkadaşlar. Basınç konusunda ve madde konusunda kazanımın sınırlarını zorlayacak sorular var ama üst düzey beceriyi kazanmış öğrencilerin bu soruların da hakkından geleceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yüzden LGS'ye girmeden bu kitabı da çözdürmenizde çok büyük fayda var arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda Netiz Yayıncılığa da teşekkür ederim arkadaşlar.